Abdullah bin Mesud buyurdu ki, İyiliği emretmeyip kötülüğe mani olmayan kimse helak olmuştur. Hak ağır ve acı, batıl ise hafif ve tatlıdır. Nice şehvetler ve arzular vardır ki, tatmin edildiklerinde uzun süreli üzüntülere yol açarlar. Dünyaya talip olanlar ahiretlerini kaybederler. Ahirete talip olanlar da dünyalarından taviz vermek zorunda kalırlar. Ey insanlar! Siz fani olanı değil, baki olanı tercih ediniz. İlim, çok şey rivayet etmek, anlatmak değildir. Allah'tan haşyet duymaktır. Abdullah bin Mesud bir gün arkadaşlarına, sakın herhangi biriniz immea olmasın dedi. Onların, ey Ebu Abdurrahman, immea da nedir diye sormaları üzerine Abdullah bin Mesud şunları söyledi. İmmea, ben halka bağlıyım. Onlar doğru yolda olurlarsa ben de doğru yolda olurum. Onlar delalette, sapıklıkta olurlarsa ben de delalette olurum diyen kişidir. Allah'a yemin ederim ki halk tamamen kafir olsa dahi siz kendinizi kafir olmamak için zorlamak mecburiyetindesiniz. Ebu Derda buyurdu ki, Dünya malını biriktirmeye çok düşkün olup ağzını deliler gibi açan, sahip olduklarını görmeyip de başkalarının ellerindekini gören kimselerin vay haline. Bu kişi eğer mümin olsaydı gecesini gündüzüne katarak çalışacaktı. Ağır bir hesaptan ve korkunç bir azaptan dolayı vay onun başına geleceklere. Allah'ın zikriyle dilleri ıslak olanlar şüphesiz cennete gülerek girerler. Hayır, ilminin artması ve Allah'a abd olmada diğer insanlarla yarışmandır. İyilik yaptığında Allah'a hamd edip, kötülük yaptığında ise ondan bağışlanma dilemendir. İmanın zirvesi Allah'ın hükmüne karşı sabır ve kadere rıza göstermektir. İhlaslı ve samimi olarak tevekkül edip Allah'a tam manasıyla teslim olmaktır. Kim ölümü çok hatırlarsa onun hasedi azalır. Ubey bin Ka'b buyurdu ki, Allah kendisi için bir şeyden vazgeçen kuluna hiç beklemediği bir yerden vazgeçtiği şeyden çok daha hayırlısını verir. Kim de bu konuda gevşeklik gösterirse Allah onu hiç beklemediği bir yerden çeşitli sıkıntılara duçar eyler. Mümin şu vasıflara sahiptir ki başına bir şey geldiğinde sabreder. Kendisine bir şey verildiğinde de şükreder. Konuştuğunda doğruyu söyler ve iki kişi arasında hükmetmesi gerektiğinde de adaletle hükmeder. Allah müminler hakkında nur üstüne nurdur, nurun ala nur buyurmaktadır. O yüzden müminin konuşması, ilmi, bir yere girişi ve bir yerden çıkışı ve kıyamet gününde varacağı yer de nurdur. Kafirin ise sözleri, amelleri, bir yere girişi ve bir yerden çıkışı ve kıyamet gününde varacağı yer de karanlıktır.
Dünyayı çok fazla kötülemeyin. Dünya bizi ahirete götürecek bir binek ve bu yolculuktaki azığımızdır. İnsan kıyamet gününde bu dünyada işlemiş olduğu amellerden dolayı mükafatlandırılacaktır. Zeyd bin Sabit buyurdu ki, Zeyd bin Sabit, Ubey bin Ka'b'a şu mektubu yazmıştır. Allah dili kalbin tercümanı olarak yaratmıştır. Kalbi de dilin kendisine itaat ettiği koruyucu bir merkez yapmıştır. Kalp ile dil arasında tam bir uyum bulunduğu ve dil kalbin emri altında olduğu sürece sözler düzenli olur ve dil sürçüp hata yapmaz. Kalbinin diline hakim olmadığı kişide akıl ve hayır yoktur. Kişi kalbi istemediği halde diline gelen her şeyi söylediğinde sanki kendi burnunu eliyle kesmiş gibi olur. Akıllı insan sözlerini tartarak söyler. İnsan sözlerini fiilleriyle dengeleyip tasdik ettiğinde daha etkili olur. Cimrilerin sözleriyle cömertlik yaptıkları halde fiilleriyle bunu yalanladıklarına bilmem dikkat ettin mi? Bunun sebebi dillerinin kalplerini dinlememesidir. Kendi ayıplarını görmeyip de başkalarının ayıplarıyla uğraşan kişi, kendi yükünü bırakıp da başkalarının yükünü taşıyan kimse gibidir. Selam üzerine olsun. Abdullah bin Abbas buyurdu ki, Abdullah bin Abbas şöyle buyurmuştur. Ey günahkar! Sakın işlemiş olduğun günahların kötü sonuçlarından emin olma. Çoğu zaman işlenen bir günahı daha büyük ikinci bir günah izler. Ancak senin sağında ve solunda bulunan meleklerden utanmaman, işlediğin günahtan daha korkunç bir şeydir. Allah'ın senin hakkında nasıl bir hüküm vereceğini bilmediğin halde günah işlerken gülmen, işlediğin günahtan daha büyüktür. Bir günah işlediğinde sevinmen, o günahtan daha korkunçtur. Bir günahı işleyemediğinden dolayı üzüntü duyman, işlemiş olduğunda kazanacağın günahtan daha büyüktür. Bir günah işlediğin sırada kalbinin seni gören Allah'tan çekinip ürpermemesi, o sırada rüzgar tarafından sallanan bir kapı perdesinden korkman, işlediğin günahtan daha korkunçtur.
Hazreti Hüseyin buyurdu ki, gerçek cimri, selam vermekte cimrilik yapan kimsedir. Bir adam liyakatli olmayan birine ihsan yapıldığında o ihsan zayi olur dediğinde Hazreti Hüseyin şöyle buyurdu. Hayır, öyle değil. İhsan ve iyi amel hem iyilerin ve hem de kötülerin üzerine yağan sağanak yağmuru gibidir. Şu üç durum dışında başkalarına elinizi açıp yardım istemeyin. Çok ağır sıkıntıda olunca, çok fakir olunca, ödeyemediğiniz kan parası olunca. Hazreti Hüseyin oğluna şöyle buyurdu. Ey oğulcuğum! Sana karşı Allah'tan başka yardımcısı olmayan kimseye zulmetmekten Allah'a sığın.